Her bir yol ayrımı yeni bir seçim ve yaşamdı bu sisler şehrinde. Her veda yeni bir hayata sunulan buruk bir merhabaydı. Yadırgıyorum bu yüzden yerimi. Ve her yeni yaşam bir öncekisine ihanetti. Yadırgıyorum o yüzden seni. Sadakat buz tuttu yiğidim. Beklenen vakte az kaldı. Fecir patlayacak kararmış yüreklerin siyahi dehlizlerine. Ve biz seninle bir sabah yürüyüşüyle yürüyeceğiz en karanlık gecelere. Aydınlanacak siyahi dehlizler, beton sığınaklar altında sağanak bir yağmur küf tuttururken düşlerimizi yare, düş sarmalından kopacak damarlarımız, fışkıran kanlar sadakate demlenecek. İnan ki güneşi alıp da elime kar suyuyla demlenen çayımıza şifa diye sunacağız. Yeyse kapılma yiğidim, beklenen vakte az kaldı. Fecir patlayacak, patlayacak kararmış yüreklerin siyahi dehlizlerine. Yeter ki inan, inan sen bu avare duruşumun ardındaki hakikate. Aldırmadan virane şehirlerden çaldığım divane fikirlere takıl peşime. Yeyse kapılma yiğidim.